Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane marka oyunu oynuyoruz. Markaların isimlerini bileceğiz. Umarım yazmalı değildir. Yazmalıysa ben bitti. <laughs> Arkadaşlar. Ha, tamam. Logolar. Arkadaşlar bu Apple. A. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi A. Şimdi de P P L E. Apple. Arkadaşlar bu McDonald's. Mac şöyle yazılıyor. Mac McDonald's. Umarım böyledir. Arkadaşlar ben gideyim buradan en iyisi. <laughs> Ben burayı geçemeyeceğim yoksa. Arkadaşlar şuradan dönebiliyoruz. Ah. Yolla. Video oyunları. Aa arkadaşlar karakterler var. Ben video oyunları yapacağım. Şurada herkesin klasiği var arkadaşlar. Adı da benim şu anda oynadığım oyun. Roblox. What? <laughs> Ya. Aga. Ha tamam. Arkadaşlar Roblox'u yazıyorum. Arkadaşlar bu arada o sondaki KS diye yazılmıyor son harf. KS değil. Ben yazıyorum şu anda çete yazınca oluyor çünkü. Arkadaşlar. Roblox. Arkadaşlar bakın böyle yazılıyor. KS diye değil. Bakın şurada yazıyor. Bakın şu mouse'un üzerinde yazıyor. Roblox X harfiyle. KS değil yani. Among Us. Arkadaşlar bu da kolay. Among Us. Bu arada ayrı yazılıyor galiba. Ah! Ya.
Adam Roblox'u geçmiş daha. Arkadaşlar açtım. Bu Fortnite. Bunu herkes bilir. Ben Fortnite oynuyorum arkadaşlar. Aa, adam geçti. Ya. Üf. Arkadaşlar chat'in çok büyük sorunu var. Fortnite. What? Fortnite. Yolla. Ya! Arkadaşlar Fortnite doğru yazdım ben. Fortnite. Fortnite diye yazılmıyor mu ya? Aga geçer misin? Geçer misin? Arkadaşlar oyundan çıkalım mı? Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz burada. Bye bye. Bu bu bu. Dediklerimi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu çok önemli. Arkadaşlar Naruto da bay bay diyor. Videonun sonunda benim yerime bay bay de dedi. Ve de ben de diyorum ve bay bay.